Hanımlar beyler, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Umuyorum keyifleriniz yerindedir. Karşınızda kimsenin zerre umrunda olmayan Star Wars Outlaws oyunu. O kadar umrunda değil ki kimse oynamadı. Tek tük belki içerik yapanlar oldu. Ee, globalde de gene vasat üstü, hani kötü değil, çok iyi de değil. Ortalamanın bir tık üstünde e, puanlar ve incelemeler de e, aldı. Ben açıkçası ben açıkçası e, geçen ay oynadığımdaki dört saat oyunun ilerleyen aşamalarını oynamıştım. O videoyu e, mutlaka bu videonun sonunda görürsünüz. İzleyin, zaten on dakika bir şey. E, eksiklerini belirtmiştim. Savaşın ne kadar sıkıcı, monoton olduğunu, gizliliğin daha geliştire, geliştirilebileceğini ama işte klasik Ubisoft oyunu. Güzel grafikti ki grafikleri de beklediğimden daha kötü çıktı Snowdrop motoru kullanmasına rağmen. Ama daha da önemlisi e, benden geçmiş. O yüzden özellikle oynanış videosunun başına bu, bu sahneyi getirmek istedim. Benden geçmiş arkadaşlar. Ben artık sürekli bir şeyler oku, sağda solda sürekli seni çağıran birilerinden yan görev al ve açık dünyada oradan oraya savrul e, şeyine dayanamıyorum. Özel, artık buna andropoz mu dersiniz, orta yaş mı dersiniz, bilmem ne mi dersiniz, dayanamadığımı fark ettim ve oyunu gerçekten on beş dakika oynayabildim. Kaldıramadım. Oyunu kaldıramadım. E, o yüzden hani sizden de özür diliyorum, adam akıllı bir inceleme ya da bir let's play görmek için geldiyseniz. E, ama yok. Yok ya, benden geçmiş. Detaylarını birazdan zaten hani oynanış sırasında göreceksiniz ama baştan uyarayım dedim. Eğer ki hani o tarz bir şey bekliyorsanız hiç boşa vakit kaybetmeyin. Ha, yok yani. Öyle. İyi seyirler. Hanımlar beyler, Pintipanda T V ekranlarına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Müzik yine yükseliyor Allah'ım. Allah'ım. Kimsenin zerre merak etmediği Star Wars Outlaws'a hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyette misiniz? Tekrar sorayım dedim. Ben konuştukça müzik yükseliyor. Menü tasarımı çok güzel ama. Renkler çok güzel. Ama oyundan kimsenin beklentisi yok açıkçası. Gelin ilk bir saatine, kırk beş dakikasına birlikte bakalım. En azından hikayeyi, oynanışı, grafikleri, ortamı bir görelim. O sırada ben daha evvel hani hatırlarsanız üç dört saat oynamıştım. Oradaki deneyimlerimi geniş geniş anlatayım size. Grafikler fullde. Allah, müzik yeter. Yeter. Şşş. Menü müziği sakin. Oh çok şükür Allah'ıma. O kısmış halim bir de yani. Evet, Massive Entertainment yapıyor. Snowdrop bu vaktinde artık Ubisoft'un sancak motoru diyelim. Hani eskiden Dunia motoru falan vardı Far Cry'larda. Artık her şey Snowdrop'la yapılıyor. Özellikle de e, Division'lardan, Division'daki görsel başarıdan sonra Snowdrop'u iyice geliştirdiler. O görselliğiyle karşımızdalar. Bakalım neymiş hikaye. Biliyorsunuz ki Kay West bir tane çakalımız evrende.
Hungry?
Bu defa Jedi falan oynamıyoruz. Sıradan bir insan oynayacağız. Nasıl olacak?
Hiç böyle bekletmeden girmek istedim.
So, finally Zerek Besh is here.
Nihayet Zerek beş geldi. Kimsin abi?
Each of you represents some of the most powerful criminal organizations in the galaxy.
E, galaksideki en güçlü suç örgütlerini temsilen geldiniz.
Pykes, Crimson Dawn, Hutts.
Hutts. Jabba the Hutt var ya.
It's a golden age for the underworld.
Biz yeraltı dünyası için, yeraltı dünyası için altın bir çağ.
The Empire's little Death Star gets blown to pieces and the law is distracted by a rebellion that won't quit. It's an opportunity to make millions.
İmparatorluğun Death Star'ı paramparça oldu. Demek ki timeline'da da ondan sonra yani.
But, to my surprise, one of you sends a spy into my own house when I thought we all could share this feast.
Ay hiç şey yapasım yok ya. Biriniz casus yollamışsınız benim evime. Ki ben de sizinle bu yemeği, ziyafeti paylaşmayı düşünürken.
Enough, Sliro. I didn't come all this way to listen to lies while your Zerek Besh rats skim off our spice lanes.
Çok sıkıcı, bunu geçiyorum ya. Üç tane, üç tane faction var. İşte kendi aralarındaki kavgalar. Biz de onunla görüşelim. Bizim kıza gelelim yani. Bomboş iş. Yani o kadar zaten daha oyun çıkmadan o kadar yok oldu ki. <laughs> Puan, hem puan anlamında hem review'lar anlamında.
I know, buddy. Just give me a minute.
Benim de hani bir ay evvel dört saat oynamıştım ya, oyunun ilerleyen bölümlerini size biraz anlatmıştım.
This'll work, right?
Eyvah dedim, o zaman çok da bir gelişme kaydedemedik. Korktuğumuz başımıza geldi ama en azından oyunun ilk başlarını görürsek belki güçlü bir giriş yaparsa bizi kendine çekebilir diye umut ediyorum. Ha, beklentinizi düşük tutun. Ayrıca hikayesi de hiç zerre umurumda değil çünkü
Tank Ferric.
Star Wars dediğiniz zaman tabii ki asiler, işte Rebellion bir tarafta, İmparatorluk bir tarafta, özgürlükçüler vesaire.
Where is it? All right, all right. Let's get you some food.
Alışmışız o iyi ile kötü arasındaki savaşa. Sith'lerle Jedi'lar arasında. Şimdi sıradan bir insan oynamak Kay West, işte kaçakçı, çakal çukel kızı anlatmıştım hatırlıyorsunuz ki videonun sonuna da o incelemeyi tekrar koyarım. Daha doğrusu ilk bakış, erken bakışı. Ee, ya böyle olunca o kadar da bir heyecandan da ölüp bitmiyoruz. Bu arada oyun normalde siyah bantla açılıyor. on altıya dokuz mu deniyor ona? yirmi bire dokuz sinematik şeyle onu tam ekrana yaydım çünkü çok saçma. Hayır yani. Check scanner.
Police scanner's quiet tonight. Hope it stays that way.
Bunların açıkçası
Yeah, I'm hungry too.
hiçbir umurumda değil. Hani param nerede, şeyim nerede, aldığı tehditler ya da yapacağı işlerle ilgili.
<sighs> I've practiced enough. Time for the real thing.
Bu aralar biraz şey tribindeyim. Onu hemen baştan söyleyeyim de. Bir şeyleri okumak içimden gelmiyor. Ha, hangi oyunlarda? Mesela Control oynarken okuyordum. Çünkü Control'ün aksiyonu o kadar iyiydi ki. Anlatabildim mi? Ya da böyle beni çok saran Metal Gear Solid gibi oyunlarda merak ettiğim için okuyup kasetleri dinliyordum. Ama bunu yapmam için oyunun bana önce kendini bir sevdirmesi, merak ettirtmesi lazım. Bakalım.
Bu arada dediğim tabii ki grafikler ultra'da, şeyler açık. Maşallah olabilecek en üst grafiklerle karşınızda. P C'de oynuyorum. Biraz da daha evvelden oynadığım ve bu şeyleri bildiğim için ortamları, ama siz bilmiyorsunuz. O yüzden size hızlı anlatarak geçiyorum.
You're leaving a lot of money on the table. If you change your mind, let me know.
So, Bram, that for me?
E Bram.
No.
Benim için mi bu? Hayır, bu değil.
This is...
Ama bu.
Ah, my data spike.
Yeah, and it's broken.
Data Spike'ıymış.
Some scrap rat was selling it in the square. Says he found it in Sixth Kin turf.
Bir, birisi satıyormuş bunun Data Spike'ını.
And now you're gonna say messing with the...
It's gonna...
That's another... You back.
You, I want...
Then
Take...
Hı. Bana hiç kızmayın eğer aranızda Star Wars'un, hani Outlaws'un hikayesini merak edenler varsa bu detaylı sahneleri. Hani bana lütfen kızmayın, benim gerçekten diyorum ya. Ha, bunlar daha iyi. Mesela TIE Fighter'lar uçsun. Biraz ortalık karışsın. Bu ara şey dönemindeyim. Ne denir? Andropoz oluyorum, anlatabildim mi? Böyle boş muhabbetlere oyunlarda tahammülüm kalmadı. Bir şeyler okumaya tahammülüm kalmadı bahsettiğim oyunlar dışında. Hani beni çok çok içine çeken oyunlar dışında.
we're not getting anywhere with a busted data spike.
Oyun bana göstersin.
Come on, Nix. Let's see Preben.
Bunu ara sahneyle yapabilir. Call of Duty gibi bir sinematik sunumla yapabilir.
Then we break into Kleptarsis and steal the forged identicards from their safe.
Ya da işte hep yakın zamanda oynadık.
With any luck, they'll get us on a shuttle to the core worlds.
Shut Up, Half-Life, Black Mesa gibi çevresel anlatımla yapabilir. Sesim yükseliyor, kusura bakmayın. Oyunun sesini kısmama rağmen uçuyor yani. O yüzden biraz tahammülsüz oynayacağım. Şimdiden beni affedin. Ben direkt hani şeyi görmek istiyorum. Çevreyi, insanları, tepkileri görerek hikayeyi yaşamak istiyorum. Yani okuyarak, ederek değil.
Okay? I need to give you some.
What is it?
Görev vereceğim. Görev vereceksen.
It's the bill.
Hey, you don't know...
I only ever...
Tamam, burada bir tamirat görevi aldık.
K, come here.
Ay herkes çağırıyor. Hayır, gitmeyeceğim ya. Herkes bir yere çağırıyor.
Huh. All the merchants are out for the Kanto Cup.
Şöyle bir gezelim.
Next shipment's coming in. You'll get your cut.
There's Preben.
Bura mı? Selamünaleyküm kardeş.
Preben.
No pata ke. Chichi noga betisa tugamna.
R iki D iki ve C üç P O'nun torunları oluyor bu tabi.
Una sixteen pint ut jituana uba da pago yama sif nulia club tas.
Çünkü onlar dede aslında.
Come because
At N.
Bunlar torunları. Bu konuşmaları geçmemin sebebi tekrar tekrar sizden de özür dileyerek.
Let's get some credits.
A diyor ki malını çaldı, şuraya koydu, senin parçanı böyle oldu, şunu tamir et, bunu alırsam bunu tamir ederim. Yani bunları beş dakika size ne benim izlemeye tahammülüm var ne size izletmeye. Bu, olay bu. Hikayeyle ilgili bir şey olduğunda tabii ki. Acquire credits abi. Hayır. Ben normal bir görev yapmak istiyorum ya. Maalesef bu oyuna zaten belli endişelerim vardı. Ee, şeyi de görünce zaten dedim ya, puanları, yorumları direkt açık. Yani sizin de çok da umurunuzda, bir kişi bile sormadı mesela.
I scavenged in our shakedown's tonight.
Abi yeni Star Wars oyunu ne olacak Ubisoft'un yaptığı? Hmm.
Belize will be loaded with credits.
Sadece panda olduğum için ayıp olmasın diye yapıyorum. Yoksa ben bunun yerine ne bileyim giderim maymun oynarım. Delta Force oynarım. Yeni Half-Life videoma şey yaparım. Half-Life üçün neden gelmeyeceğine dair bir video hazırlıyorum. O da yakında sizinle.
Okay, Preben.
Al kardeşim.
All right, let's test it out.
Data Spike'ımızı aldık. Hadi şunu da test edelim.
Okay, now we get that identicard from Club Tarsus.
Heh.
They're our ticket out of here, Nix. And then, before you know it, rich.
Tarsus. Club Tarsus. Okey. Bir tane görev yapacağız. Nihayet karakteri öğreneceğimiz başlangıç görevleri başlıyor. Önce bir gezmeyi, lootlamayı falan öğretti. Nix'i nasıl kullanacağımızı. Ya nasıl kullanacağımızı değil mi? Şu anda zaten sadece loot'u getir komutunu uygulayabiliyoruz. Kardeş girebiliyor muyum? Hayır. Başka nere, neresinden girebiliriz bu Tarsus'a? Az evvel.
Oh, looks like we can fit through there.
Yes baby.
Okay, no going back now.
R T H. O zamanlamaya göre bastım şeylere, tetiklere.
Hang on, Nix. We're going up.
Burada başka bir şey. Şu ne? Yok. Yürü bakalım. Press. Niye? Ha, okey. Yancımızda tatlı bir sıçan. Nix. Sıçan. Seni gidi, seni gidi fındık sıçan. Yılanı deliğinden çıkaran. Biraz da parkur öğreniyor Ink. Harikulade.
Do your thing, Nix. Just like I taught you.
Nix'cim. Yap.
Showtime, Nix.
Ne? Geçsene lan. Alçak. Ha.
You got it. Hit the button, Nix.
Hadi bakayım işe yara. O ne? Tuvalet mi lan o? Hey, hey, Club Tarsus. Kameramın arkasını şöyle kapatayım. Ha, location discovered. Club Tarsus. Gittiğimiz yerleri de öyle gösteriyor.
Elvis is at the casino tonight. Just got a father racing in the cup.
You been to the casino? No. Act casual. We come here all the time.
Normal davran. Buraya hep geliyoruz.
<sighs> We're close. The identicard is in the boss's office.
Direkt aşağı atlasam ne olur? Olmuyor mu? Bu oyunda aksiyona ben hani alıp oynayacak arkadaşlara tavsiyem, bu oyunun aksiyonuna hiç girmeyin. Yani en son oynadığımda son derece monoton, sıkıcıydı. Pistolle, tabii ki pistolün modları var, blaster'ın falan filan da. Bunun keyifli tarafı gizliliğiydi. Gizlilik odaklı ve zorluğu da arttırarak oynarsanız, gerçi bir zorluk ayarı var mıydı onu da bilmiyorum ama bir nebze o zaman daha keyif alabilirsiniz.
Next shipment see you at sunrise.
Ne?
Hey, so I'm Kay, and oh,
Aha. Blöfleyeyim seni.
uh, listen.
Kim olduğumu biliyor musun sen? Bilmiyormuş. Umrunda da değilmiş.
Oh, there's gotta be a way past him.
Yeni bir delik havalandırma bir şey arayacağız. Bu arada grafik anlamında beklediğimden, ya bu ultra grafikler değil mi? Bir, bir teyit edeyim ya, bazen öyle diyorum çünkü sonra oyunu yeniden aç kapattığımda şey olabiliyor arkadaşlar. Ultra. Ultra. Advanced grafik var, bir dakika. Onlar da ultra mı? High. En üst bu. High ultra. Yani Division'ı düşünüyorum. Division bir ve ikiyi. Hatta bir yani. Çok daha iyiydi. O da açık dünyaydı. Tabii bu kadar detaylı ya bu kadar geniş değildir ama. Allah Allah. Bir grafik downgrade'i var zaten de.
Hey, your bouncer's a Sleemo. Varel?
Hmm. Yani buradan aldığım bilgiyle nasıl bir şey yapacağım? Tekrar blöf seçeneği geldi.
Hey, you know a nice speeder.
Yeah, that... What?
Ha, okey. Senin motosikletini, speeder'ını çalıyorlar diye yolladık elemanı.
That worked.
Okey. Yani ne diyor? Etrafla konuşun. Infolar önemli. Kritik bunlar. Sana da gizliden çakayım mı abi? Ablam pardon.
Okay, let's pick that lock, grab the identicard, and disappear.
Burada herhalde. Hemen çıkıtaks. Bir, iki. Ha. Dur.
<laughs> Look at that.
Ha ha.
Here they are. Oh, come on, Preben. Your plans didn't have a pressure switch.
It's K S!
Hey, Varric. This is bad.
İşte cover based shoot, shooter. Tabi ileride bunun farklı versiyonları da gelecek de. Yani. O. Ha. Şunu almak istiyorum lan. Şunu alsana. Alamıyor muyum? Ha, full olduğu için. Tamam, görüşürüz.
Oh, okay, okay. We gotta get out of here. It wasn't supposed to go down this way.
Bu şekilde olmaması gerekirdi ama oluyor.
What have I done?
Hayat. Hayat be gülüm. Ay, her defasında hackletecek diye çok korkuyorum. Hadi dikkatini dağıt, ben de gizliden döveyim.
Nix, need a distraction.
Ben, bu daha keyifli mesela. Pistolle sıkmak yerine. Hem de burada lootlar daha fazla geliyor. İşte o videomda izlediyseniz e, şey yapmışsınızdır. Çok daha verimli yani. Değil mi kardeşim?
Okay, Nix, let's try to stun them.
Aa, aa nasıl ya? Nix yap bir şey evladım. Git dikkatini dağıt.
Time to distract them, Nix.
Ben de
Really not the time to eat, buddy.
aman sıkıldım ya.
Let's make some noise.
Nerede öbürü? Nereye gittin lan? Buraya mı saklandın?
Getting away. You don't know who you're messing with.
Seni döveceğim, bekle. Seni döveceğim oğlum. Yani. Başka? Can nasıl basıyorduk lan bu oyunda? Ha. Tamam. E.
Selamünaleyküm. Bu düğme neden var? Burada ne oluyor?
Oh, what are we gonna do, Nix? I never counted on getting caught.
Ne yapacağız? Hadi buradan girelim. Biraz da parkur yapacağız. Başta tüm temel şeyleri gösteriyorum. Hikayelik bir şey yokmuş ya. Meğerse tutorial oynuyormuşuz.
<sighs> Okay, okay, we got the identicard. Uh, the hoof. We'll be safe there. We, we lay low for a while. We, we don't leave the attic. Yeah.
Hı hı, hı hı. Bir süre sessiz takılacağız. Dikkat çekmeyeceğiz. Falanlar filanlar. Atlayayım mı lan lök lök? Ha şu pencereden çık çık. Fırla buradan da. Buradan da fırla. Ben yok dayanamayacağım ya vallahi.
<sighs> Come on, back to the cantina.
Arkadaşlar affedin beni. Yok bu oyun hiç benlik değil ya.
It's the only place we'll be safe.
Hiç benlik değil.
No Brem.
Maalesef.
Good. That's a conversation I don't need.